Evet sevgili izleyenler, gerçeğin peşine devam ediyor. Şöyle baktım da reklam arasında neler varmış bizim karşımıza diye. Of of of. Adada böceklerden korkanlar gözyaşları içinde şey yapmış ya. Kur'an seslerini özledim diye. <laughs> Nihat ya. Canım benim ya. <laughs> Nihat'la bizim ilk karşılaşmamız Nihat Doğan'la Kanal D'nin bir yılbaşı partisi vardı. Okan Bayülgen düzenliyordu o gece, yazılıyordu. Biz de konuklar arasındaydık. Sonra çok ünlü, yakışıklı, yakın zamanda sevgilisinden ayrıldığı dedikodusu yapılan bir artistimiz geldi. Dinliyor musunuz arkadaşlar? Yok, ben başka bir yere <laughs> söylüyorum. Nihat'ın yanına geldi, Nihat Doğan'ın. Nihat da böyle şey çevresi kalabalık vaziyette gelmişti. Ben de kenarda oturdum seyrediyorum. Çekimle sırayla alıyorlar bizi. Azize Hanım, yazar mısınız Yalçın abiden Nihat Doğan'la ilgili çok önemli bir anı diye? Orada mı abi yapımcılarım? Sonra bir anda salon karıştı ve ben Nihat'a sarıldığımı hatırlıyorum. Tutmaya çalışıyorum, o da ha babam yumruk atmaya çalışıyor. Özcan Deniz efendim karşısındaki de. Bir anda karıştı tabii. Çok da böyle lüks A sınıfı bir şey yapmışlar. Gel Kahraman abi, buyur abi. A sınıfı bir şey yapmışlar. Bir anımı anlatıyorum, hemen döneceğim abi sana.
Tamam.
Bir düzenleme yapmışlar. İşte böyle papyonlu garsonlar, mansonlar falan. Okan Bayülgen'in ekibi ortalıklarda ama herkes çok şık, çok güzel bir gece. Sonra Özcan Deniz'i apar topar çıkarttılar. Başka bir tarafa aldılar. Ben de gittim, hoca ne oldu? Dedim Nihat Doğan bana saygı gösterir, abi der, hürmet eder. Ben de ona saygı gösteririm. Tabii magazinle çok yakın ilgilenmediğim için olayın öncesini bilmiyorum. Meğersem Özcan Deniz bir show sırasında sahnede birisini öpmeye kalkmış. Bu da Nihat Doğan'ın tabii ki gücüne gitmiş. Ondan dolayı da daldı. Bu kulisi ilk kez anlatıyorum. Kimse bilmez. 2 sene önceki, 3 sene önceki yılbaşı çekimleri Kanal D'de Okan Bayülgen yapıyor çekimleri. Sonra Rahşan Gülşen vardı. Bir, yani olduğu gibi şey, ünlüler geçidi. MZK grubu vardı. Sonra kuliste bir ara yan yana düştük. Huysuz bir rejim var. Özcan Deniz döndü şöyle yüzünü bir ekşiterek. Bu şu dedi, düşük seviyeli programları yapan adam mı dedi. Cümle aynen bu. Ben de böyle aramızda az bir mesafe var. Pişman oldum Nihat'ı tuttuğuma. Keşke tutmasaymışım dedim. İçimden de sen kimsin diye geçirdim. Adam olmak çok film çekmekle olmuyor. Çok değer verdiğim bir sanatçıydı ama o gün oradaki o yorumundan dolayı şöyle bir baktım.
Yani şimdi <laughs> şu anda karşımızda şey var ya, böcek möcek yiyorlar, kovalıyorlar. Nihat Doğan da şey demiş ya, memleketimin ezan seslerini özledim. Gitme. <laughs> Adaya gitmişsin orada, tamam mı? Yarışıyorsun, koşturuyorsun. Bir de kaşlarını aldırmış. Çok <laughs> severim. Bizde de program yaptı. İlk burada karşılaştığımızda vay baba falan sarıldık, öpüştük kendisiyle ama bir değer. O da kendine göre farklı bir duruş sergileyen ve çok ilginç özdeyişleri olan, İnternette de bayağı bir yorumlara sebep olan, hatta Twitter denen ortamda yorumlara sebep olan bir değer. Türkiye bunları izliyor abi, böyle bu iş. Şimdi koysak bizim karşımıza 3 tane profesör de çocukların ruhsal sağlığını konuşmaya kalksak reyting sürünür.
Doğru.
Ama beni yılan kovaladı diye. <laughs> Asıl ben gitseydim o Survivor'a var ya, Allah. Evet. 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 Tamam arkadaşlar. Sen bir saniye arkadaşlar ya. Arkadaşım rica ediyorum bir saniye. Siz konuştunuz mu kendisiyle? Kendiniz konuştunuz mu kendisiyle? Ne diyor peki? Niye kaçmış? Bir kayıp şu anda bizi arıyor da. Aslında kayıp değil artık şu noktadan sonra ama niye kaçmış? Allah Allah. Allah Allah. Arkadaşım söyle gelsin sığınsın, gelsin. Söyle. Arkadaşım söyle gelsin sığınsın, tamam. Gelsin sığınsın. Ay! İçim bayıldı, tamam çocuklar. Tamam. Kahraman abi. Evet sevgili izleyenler. Ne var karşımızda? Bir de başka bir kanalda şimdi yetenek çıkmış. Ben de pazar akşamları diyorum şey yapayım abi. Programın bir 20 dakikasını şeye ayırayım, yeteneğe ayırayım. Buraya özel parkur yapayım. Ne dersin? Tırmansın dersin, yılan salayım mesela şöyle kenardan. Akrep göndereyim. He?
Ya size yakışmaz. Başla. Yine siz bu mağdurların, mazlumların, yoksulların yanında olun.
Ya espri yapayım ya. Ben Nihat Doğan'ı çok severim.
Size o yakışır. Başla.
O da bana saygıda kusur etmez ama
Size o yakışır.
üzüldüğüm bir şey var. Onu da söylemeden demeyeceğim. Kendisine söyleyemedim. Fırsatım olmadı. Belli bir seviyeyi ve çizgiyi koruması gerekiyor. Koruması gerekiyor. Yani mesela şu bir çok çılgın bir şef var. Yemek programı yeni başladı ya bir tane. Master Chief mi? Chef mi? Linda hastaymış, gelemedi.
Ben de öyle <laughs> geçen hafta oradaydım.
Şimdi orada mıydın abi?
<laughs> Çok kötü.
<laughs> Şimdi hayır.
Hayır, beni oyuna getirdiler.
Abi medya insanı bir anda, bak abi medya insanı bir an, aramızda konuşmayalım lütfen arkadaşlar, rica ediyorum ya.
Yaşlılar var diye çağırdılar. Gittim oymuş, evet.
Bir telefon bekliyorum, o yüzden söz tutuyorum lütfen. Medya insanı abi bir anda maymun da eder, vezir de eder, rezil de eder.
Doğru.
Yani o gaza kapılırsanız, bir ara ben bile o hataya düştüm. Bakın ben bile o hataya düştüm bir ara. Ki bunca yıllık tecrübemle 35 yıllık gazeteciyim. Ben bile o hastalığa düştüm. Yakalandım, kurtardım kendimi. Bir abim çağırdı, güzel bir tokatladı, kendime getirdi beni. Aklım başıma geldi. Yani Nihat düzgün bir çocuk. O yüzden o hallere düşmemesi için gayret gösteriyorum, çaba ediyorum. Sevdiğim bir delikanlı. Onun için adı açıldı da bir de bir yılbaşı gecesi anımızı anlattık. Özcan Deniz'i dövmeye kalktı. Onu burada paylaştım. Sevgili izleyenler, kısa bir ara vereceğim ama bizden ayrılmayın. Şundan dolayı söylüyorum. Hep dediğim gibi karşımızda şunlar var, bunlar var. Dün akşam Survivor'da Nihat Doğan gene kafayı vura vura ağlamış. O ağladıkça Acun Ilıcalı kazanıyor.
Ha.
Reytingler tavan yapıyor. Türk milleti mazlumları seviyor efendim. Evet, ben sonunda para toplayacağım ve Nihat'ın bulunduğu adaya cami yaptıracağım. Çünkü ezan sesi duyamamaktan dolayıymış, gitmeseydim. Diyeceğim de diyemiyorum kardeşim çünkü sevdiğim bir dostum. Sevgili izleyenler. Sevgili izleyenler, Nihat Doğan'ı takip ediyor musunuz?
Yalçın abi benim çocuğumu benden konuşturmuyor.
Abla dur azıcık sabırlı ol, bir sabırlı ol, biraz sakin ol. Bak şu anda arkadaşlar bir çalışma yapıyorlar, bir ihbar var. O yüzden şu anda zaman kazanmaya çalışıyorum. Nihat Doğan'ı takip ediyorsunuz herhalde.
İnşallah ya Rabbi.
Arada sırada en azından artık internetteki çok tıklanan gazetelerin birinci sayfalarından yer bulmaya başladı. Arıyla konuştu, dua etti. En son dışlanmayı başardı. Şimdi son zamanlardaki ekranlardaki programlara bakıyorum da ne kadar çok eski Yalçın Çakır'a dönmeye başladılar. Güzel gözlü ünlü ünlü sunucularımız ekranda don gösteriyorlar. Bir başkası eline salam almış adamlara yediriyor. Ne kadar çok geçmişteki Yalçın Çakır'ın tarzı programlara doğru dönmeye başladılar. Biz Allah'tan tövbe ettik de kirli reytinge hayır dedik. Şimdi ekran yeni bir malzeme buldu. Ben üzülüyorum, açık söyleyeyim. Nihat Doğan'ın bu hallere gelmesinden dolayı üzüntü duyuyorum. En azından biraz özlü sözleri vardı. Şimdi o özlü sözlerine hasret kaldık. Şimdi Beyazıt Öztürk, Beyazıt'ı izlediyseniz bir mektup yazıyor her hafta Nihat'a. Okan Bayülgen de, Okan da dün akşam bir mektup yazmış. Onu Beyazıt Öztürk aracılığıyla göndermiş. Biz de bir şey hazırladık. <laughs> Biraz sonra ekrana getireceğim. Nihat Doğan'ın bugüne kadar hiçbir yerde gördüğünüze inanmadığım görüntüleriyle bir şey hazırladım ben. Ben severim Nihat'ı. Bizde de program yaptı biliyorsunuz. Bana abi der, hürmetini gösterir, saygısını gösterir. Ben de kendisini severim. Delikanlı çocuktur, öyle söyleyeyim. Ama biz öyle Beyazıt Öztürk'e vermedik efendim. Doğrudan adaya gönderdik postayla. Bir şişenin içine koyduk. Şimdi biraz sonra... <laughs> Biraz sonra <laughs> yazacak şimdi benim yapımcım da, bekliyorum. <laughs> Nihat Doğan'a bir şişenin içine koyup gönderdiğimiz o zarfta ne var efendim? Islanmasın diye de çok güzel önlem aldık. Ciddi söylüyorum. Kendisi bile çok şaşıracak. Kendisi bile açtığı zaman çok şaşıracak. Geçen gün bir başka yarışmada, Arjantin'de yapılan yarışmada yarışmacı denizde boğulurken kurtar beni Yalçın abi diye bağırıyormuş. Yapımcılardan haber geldi, inanmadım. Arjantin'den. Şimdi <laughs> önümüzdeki hafta yayınlanacakmış o Arjantin'den kurtar beni Yalçın abi sesi.
Ne alakası var ya? Nihat Doğan'a hazırladığımız hiçbir yerde yayınlanmamış görüntülerle ilgili sürprizi şişeye koyduk, kendisine gönderdik. Anladın mı? Eskiden ne yaparlardı ya, ağzını mumlarlardı, denize bırakırlardı şişeyi. Nereden çıkarsa çıksın diye. Biz de oradan kendisine gönderdik ki biraz da hasret gidersin. İçine de niye şişe onu da söyleyeyim, memleket havası koyduk. Memleket havası koyduk. Gittik Fatih'ten hava pompaladık şişenin içine. Ayrıca bir ses kaydı koydum. Bir de biraz sonra ekrana getireceğimiz çok şaşıracağınız görüntüleri koyduk şişeye. Kendisine gönderdik. Böyle özel yuvarlak bir şey. Oradan da anı olsun diye. Şimdi telefon mu var arkadaşlar?